Hansel ve Gratel. Bir zamanlar ormanda tahta bir kulübede Hansel ve Gratel adında iki kardeş yaşarmış. Anneleri onlar daha bebekken ölmüş. Onlara babası bakıyormuş. Çok da mutlu yaşıyorlarmış. Fakat babası odunculuk yapıyor, aynı zamanda ev işlerini yaptığı için çok yoruluyormuş. Ve evlenmeye karar vermiş. Hansel ve Gretel'in babası zengin bir ailenin kızıyla evlenmiş. Fakat bu yeni karısı yaşamış olduğu fakir hayatı hiç sevmemiş. Aynı zamanda Hansel ve Gretel'i de sevmemiş. Hansel ve Gratel akşam olduğunda odalarına gitmişler ve yataklarına yatmışlar. O sırada üvey annelerinin babasına "Bu çocuklardan kurtulmamız lazım. Kışı geçirecek kadar yemeğimiz kalmadı" dediğini duymuşlar. Gratel ağlamaya başlamış. Babası karısına "Onları nasıl bırakırım hanım" demiş. Ama karısının ısrarı üzerine teklifini kabul etmiş. Onları yarın ormana götürüp bırakırız demiş karısına. Hansel akıllıymış. Gece yarısı gizlice kalkıp çakıl taşları toplayıp cebine koymuş. Sabah olduğunda babaları ormanda yürüyüş yapacaklarını söyleyip hep beraber ormana gitmişler. Evden çok uzaklaşmışlar. Hansel yolda yürürken çaktırmadan cebindeki çakıl taşlarını yere atıyormuş. Sonunda çok uzaklaştıklarını anlayan babası "Burada oturabiliriz" demiş ve bir yere sofra bezi sermişler. Babaları büyük bir ateş yakmış ve bir süre sonra annesiyle babası "Biz birazdan geleceğiz" deyip uzaklaşmışlar ve eve gitmişler. Hansel ve Gratel sabah ayaz olana kadar ateşin başında beklemişler ama ne gelen varmış ne giden. Hansel ve Gratel sabah ayazında aynı çakıl taşlarının parlamasından faydalanarak çakıl taşlarını takip ederek evlerine varmışlar. Evlerinin önünde bahçede oturan çocukların babası çocuklarını karşısında görünce çok sevinmiş. Aslında o sırada sevinmiş gibi yapmış ama hiç sevinememiş. Tekrar çocuklardan kurtulmanın yolunu aramışlar ve yarın tekrar onları ormana bırakmaya karar vermişler. Üvey anne, "Bu sefer onları ormanda daha uzak bir yere götür. Evin yolunu bulamayacakları bir yere" demiş. Ve Hansel ve Gretel'in o gece kapısını kilitlemiş. Hansel'in çakıl taşı toplamasını engellemek için yapmış bunu. Hansel kahvaltıda bayat ekmeği cebine koyup akıllı çocuk olduğu için tekrar ormana doğru yol almışlar.
Hansel cebindeki bayat ekmeği ormanda yürürken küçük kırıntılar şeklinde yola atıyormuş. Böylece onları bıraktıkları yerde kaybolmayacaklar, ekmekleri takip ederek evin yolunu bulacaklarmış. Aynı çakıl taşında olduğu gibi. Artık evden çok uzaklaştıklarını gören babaları onlara burada beklemelerini söylemiş ve birazdan döneceğim demiş. Üvey annesi ve babası gittikten sonra Hansel ve Gratel ekmek izlerini takip ederek eve gitmek üzere yola çıkmışlar. Fakat o da ne? Kuşlar bütün ekmek kırıntılarını yemiş. Hansel ve Gratel 3 gün 3 gece ormanda aç susuz dolaşmışlar. Gratel Hansel'e dönerek ağlamış. Burada ölüp gideceğiz. Babam bizi neden bırakıp gitti demiş. Hansel de üzülme, bir çaresini bulacağım. Ne olur sen üzülme demiş. Birbirlerine öyle sarılırken karşılarına çok sevimli bir kuş çıkmış ve bu kuşu takip etmişler. Ve çikolatadan devasal bir evin önüne gelmişler. Hansel Gretel'e, "Gratel bak, çikolatadan bir ev" demiş. Karınları o kadar acıkmış ki hemen evin etrafına koşmuşlar ve birer parça koparıp koparıp yemişler. Çocukları içeriden gören yaşlı kadın dışarıya çıkmış. Merhaba yavrularım, İçeri girmek istemez misiniz? İçeride size bu gördüklerinizin daha güzelleri var demiş. Çocuklar da hemen yaşlı kadına inanıp içeriye dalmışlar ve yaşlı kadına başlarından geçen her şeyi anlatmışlar. Kadın da onların karınlarını bir güzel doyurmuş. Evin dışı çikolatadan olduğu için çok güzelmiş ama içi çok korkunçmuş. Karınları aç olduğu için Hansel ve Gratel bunu pek önemsememişler. Karınlarını doyurduktan sonra arka tarafta bulunan odanın kapısını açmışlar. O da ne? Odanın içi şekerlemeler, pastalar, tatlılar, bir sürü leziz leziz şeylerle doluymuş. Tam oraya girecekken yaşlı kadın gelmiş ve Hansel'i yakalayıp demir bir kafese hapsetmiş. Gretel'e de sürekli yemek yaptırıp bu çocuğu sürekli yedirip şişmanlatacaksın demiş. Hansel zeki çocuk olduğu için çaktırmadan bulunduğu yerin altını kaşıkla kazıyor ve yemekleri oraya gömüyormuş. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yaşlı kadın hala Hansel'in kilo almadığını görünce "Sen neden yemek yemiyorsun? Neden şişmanlamadın?" diye kızmış. Ve Gretel'e daha fazla yemek yapması için kızmaya başlamış.
Yaşlı kadın aslında bir cadıymış ve evinin dışına çikolata ile yapmasının sebebi çocukları kandırmak ve onları eve çekmek, sonra da onları yemekmiş. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yaşlı cadı artık sabretmeye dayanamamış ve Hansel'i olduğu gibi yemeye karar vermiş. Gretel'e ateşi daha fazla yak diye söylenmiş. Gratel ise boyunun yetmediğini söylemiş ve yaşlı cadıya gelip şömineye bakar mısınız? Benim boyum yetmiyor da demiş. Yaşlı kadın kafasını şömineye sokup üflerken Gratel onu arkasından itip şöminenin içine itivermiş ve cadıdan kurtulmuşlar. Anahtarın yerini bilen Gratel Hansel'i kafesten kurtarmış ve birbirlerine ağlayarak sarılmışlar. Hansel, hemen buradan çıkmamız lazım kardeşim, hemen kaçalım demiş. Ve dışarı çıktıklarında aynı kuş onları kapıda bekliyormuş. Hansel ve Gratel yine kuşu takip etmiş ve kuş onları yaşadıkları eve babasının yanına götürmüş. Babası onları görünce çok sevinmiş. Evlatlarım, yavrularım, siz gittikten sonra ne bir lokma yemek yedim ne gözüme uyku girdi. Sizi bıraktığım için çok pişmanım, çok özür dilerim diye ağlamış. O günden sonra üvey anneyi o evden göndermişler. Bundan sonra baba ve çocukları ömür boyu mutlu bir şekilde yaşamışlar. Burada da masal bitmiş.